Küçük değerlendirme rica edeceğiz. Güzel bir organizasyon Gaziantep için.
Güzel bir organizasyon. Kalabalık da gösteriyor ki gerçekten ihtiyaç varmış. Bu kadar insan geldiğine göre, alışveriş yaptığına göre hayırlı bir hizmet olmuş. Tabii
Sayın Vekilim, biz hizmeti tüm üyelerimizin, işte kuyumcularımızın ayağına getiriyoruz.
Eskiden kuyumculuk nasıl olurdu? İşte bir çantacı dediği tabir ettiklerimiz çeşitli modellerini getirir, pazarlarlardı. Şimdi ayaklarına gelmiş.
Evet.
Burada gelip görebiliyorlar ürünleri. Bölgenin bütün kuyumcuları, sadece Gaziantep değil, bölgedeki diğer şehirdeki kuyumcular da geliyor. Bu hizmetten faydalanıyorlar. Hem şehrimize hem ülke ekonomimize hayırlı olsun.
Vekilim, tabii özellikle Gaziantep'te de kuyumculuk her geçen gün gelişiyor, büyüyor. Neler söylemek istersiniz kuyumculuk sektörüyle ilgili?
Yani altın Gaziantep için bir kültür. Özellikle bu düğünlerde, nişanlarda. Yani Gaziantep'te takı bir Vazgeçilmez.
Vazgeçilmez.
Yani en dar gelirli vatandaşımızdan tutun en yüksek gelirliye kadar o düğün ve nişan zamanlarında, hediye zamanlarında altın artık bir gelenek haline gelmiş. Gaziantep'in vazgeçilmezi. Tabii biraz ekonomik durumda her ne kadar pahalı olsa da herkes kendi gücüne göre bir ürün bulabiliyor. Hayırlı olsun yeniden şehrimize.
Çok teşekkür ederiz. Sayın Vali Yardımcımıza da görüşlerini soralım efendim. Üçüncü kez düzenleniyor. Gaziantep'te çok güzel bir organizasyon. Siz neler söylemek istersiniz?
Tabii Gaziantep iddialı bir şehir. Her alanda iddiası var Gaziantep'in. Gıdadan tekstile, sanayiden imalata bir sürü sektörde, özellikle halı sektöründe malumunuz olduğu üzere. Tuncay Başkan şunu gösterdi ki ben yeni bir Antepli olarak şunu gördüm bu fuarda. Evet, altında da Gaziantep'in bir iddiası var. İşte Türkiye'nin sayılı firmaları bugün burada. Daha çok Tuncay Başkan sabah ona şey söyledi. Vitrin kuyumculuğu dedi galiba, değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
İmalatımız da var.
Ama inşallah ileride daha çok imalatın da olduğu bir alana devşirilir. Gaziantep'lerin de bu konuda mahir olduklarını biliyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah bereketli olur.
Sayın Valim, bilezikte çok öndeyiz. Bu konuda imalatlarımız çok fazla.
Evet, bilezik imalatında öndeyiz.
Evet. Yüzük, bileklik imalatlarımız var.
İnşallah Cemcem'in bir İstanbul şubesi var. Bir de bir yer daha söylediniz.
Mersin şubemiz.
Bir de Antep şubesi olur ileride.
İnşallah.
Cemcem'le beraber Antep'te daha bu sektörde büyür. Öyle diyelim.
Cemcem de ana sponsor. Nazan Hanım'a da mikrofonu uzatmak istiyorum. Efendim, siz neler söylemek istersiniz?
Gerçekten mutluyuz. 3 yıldır bu sektörde Gaziantep'le beraber yürüyoruz. Faruk Bey'in organizasyonlarıyla beraber. Kuyumcular Odası Birliği Başkanımız çok itinalı bir şekilde çalışmalarını yapıyorlar. Her geldiğimizde Hem sıcakkanlı olarak hem insani olarak hem de gerçekten altına değer veren bir şehir olarak burada yapılan emeğimizin karşılığını alabiliyoruz. Ürünlerimizin tasarımlarını kızım Kristin çalışmalarını yapıyor. Gaziantep'in dokusunu tamamen incelemiş durumda ve Gaziantep'lilere de çok güzel bir şekilde geri dönüş alıyoruz ve buradan döndüğümüzde de sadece bu alışveriş kuyumculuk altın anlamında kalmıyor. Ailece İstanbul'a gelip ağırlanmalarımız, görüşmelerimiz, buradaki arkadaşlarımıza aile olarak bir ilişki içerisine girdiğimizden ötürü Antep'le devam etmeyi her zaman düşünüyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Evet.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Sağ olun.